Üç.
Tamam, ben çıkıyorum.
Çık. Kapının önünde bekleme. Döverim. Arkadaşlar. Şimdi bunu nereye saklayacağım biliyor musunuz? Acayip bir yere saklayacağım. Stroforum. Evet. Tam stroforum. Allah!
Ne oldu?
Gel. <laughs> Tablet düştü.
Ne oluyor? Bir şey yok. Oyun oynuyoruz. Sıcak soğuk. Ana.
<laughs>
Bağırma. Ayağıma girdi.
Tamam.
Bu hep buralardan başladım. Buraları koyduğunu düşünmüyorum. Ben seni tanıyorum.
Sıcak.
Vallahi mı?
Yanıyorsun. Acayip yanıyorsun var ya.
Bu çiçeklerin içine mi koydum?
Hayır. Yanıyorsun. Acayip yanıyorsun.
Kitaplara mı koydum lan?
Şu an yanıyorsun. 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 Yanıyorsun.
Nerede?
Yanıyorsun.
Yok.
Tam önündeydi lan.
<laughs>
<laughs> Yanıyorsun. Yanıyorsun.
iPad aldım.
Acayip yanıyorsun. Yanıyorsun. Soğuk. <laughs> Tam gözümün önündeki şeyi göremedi. Kardeş çikolata verirsem olur mu?
Ha?
Çikolata.
Al. Çek.
Ver.
Ben
Bir. Avucumu çekmişti canım. Bedava. <laughs>
Tamam tamam. Çık çık çık. O kadar iyi yani bir bize kapatacağım.
Kapıyı kapat. Hayır.
Koltuğun altına koydum. Ara. Kanka ben bir daha geliyorum. Tamam.
Sıcak.
Bulursan, bulursan söyle, sonra sen sakla, ben de geleyim.
Arkadaşım bunu nereye koydum? Bekleyin.